Selam. Bugün alışveriş videomu sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoda daha çok şampuan gibi ürünleri aldım. Hatta <laughs> şampuan daha çok aldım diyebilirim. Sürekli saçımı yıkadığım için şampuanlarım çok çabuk bitiyor. Bu yüzden indirimde gördüğüm gibi hemen şampuan alıyorum. Böyle iki tane Blendax'tan şampuan aldım. Blendax'ın şampuanlarını ne kadar sevdiğimi önceki videolarımda söylemiştim. Hem saçı çok iyi temizliyor, hem çok güzel bir koku veriyor, hacim katıyor. Ekstradan saçları kırmıyor ve dökmüyor. Gerçekten bütün serisini severek kullanıyorum. Başka şampuanları da tabii ki kullanıyorum ama ben bunu daha çok seviyorum Blendax'ın şampuanlarını. Öncelikle Yasemin özlü olanını göstereyim. Bu normal saçlar için olan şampuan kullanmaya başladım. Hatta yere düşürüp kapağını kırdım bile. Gerçekten çok beğendim ve tavsiye ederim. Hem kokusu çok güzel hem de gerçekten ilk kullanımdan itibaren çok beğendim. Yasemin'in kokusunu da ekstradan sevdiğim için benim favori şampuanım oldu şu anda. İkinci olarak da böyle Blendax'ın ısırgan özlü şampuanı. Isırgan da saç dökülmesine iyi geldiği için bunu da dökülmelerim olmasın diye aldım. İkisi, ikisini de sürekli aynı anda kullanabiliyorum tabii ki de. Dökülmeye eğilimli saçlar için yazıyor. Bunu da göstereyim. Bunu da tabii ki de çok beğendim. Çünkü saçlarımın dökülmesini istemiyorum. Uzun saçlarım var. Ama Yasemin özlüsünü daha çok beğendim. Böyle iki tane Blendax şampuanı. Sonra bir tane Elidor'dan Hindistan cevizi yağı onarıcı yıpranma karşıtı şampuan. Bunun kokusunu gerçekten o kadar beğendim ki anlatamam. Daha kullanmaya başlamadım. Ama Hindistan cevizinin zaten kokusu harika olduğu için yani gerçekten beğeneceğimi düşünüyorum. Bunun haricinde de onarıcı yıpranma karşıtı dediği için saçlarım kırılmasın diye sürekli ısı uyguluyorum, düzleştiriyorum veya maşa yapıyorum. O yüzden bunu da eminim ki çok severim. Böyle göstereyim. Son olarak ben bitenler videomda bu şampuandan kullanmıştım ve göstermiştim. O bittikten sonra almayı düşünmüyordum aslında. Böyle uygun fiyatlı görünce bir tane daha almak istedim. Bunun e, saç videomda gösterdiğim olan bu açık turuncu renklisini daha çok seviyorum ben aslında. Bunu da saç kremim vardı bunun aynısından. Yine de bir alıp kullanmak istedim ama gerçekten çok iyi diyemem bunun için. Diğer Elseve şampuanı daha iyi. Bunu da yine kullanırım. Normal ve kurumaya eğilimli saçlar için diyor. Benim saçlarım çok kuru. Ama dediğim gibi bu Blendax'lar tabii ki de buna göre daha güzel ya da benim saç videomda gösterdiğim Elseve şampuanı bundan daha iyi. Sadece uygun fiyatlı olduğu için bunu da aldım.
Bir de fırçalarımı da sürekli değiştirdiğim için bu fırçadan aldım. Sensodyne'in yumuşak uçlu diş fırçası. Ben o videolarımda göstermiştim zaten. Colgate'in üç yüz altmış dereceli olanını kullanıyorum ve bir de yumuşak uçlu dişlerim ağrımasın diye bunu kullanıyorum. Ayda iki ayda ya da normal bir ayda bir diş fırçamı da değiştiriyorum böyle. Görünce indirimden hemen aldığım malzemelerden biri. Flo'nun internet sitesinden yaz geldiği için iki tane sandalet aldım. Böyle göstereyim. Elbiseler almıştım ve göstermiştim alışveriş videomda. Benim bu sene sandaletim yoktu. E, topuklu ayakkabılarım tabii ki var ama düz taban sandaletlerim yırtılmıştı, yani eskimişti. Olmadığı için böyle iki tane aldım. Bunun markası ne bilmiyorum. Flo'dan aldım ama Butigo'ymuş. Gerçekten çok kaliteli. otuz dokuz numarasını aldım. otuz sekiz giyiyorum ama otuz sekiz gibi yapılmış sanki. Küçük böyle kalıbı ve gerçekten o kadar güzel ki denedim ve çok beğendim. Rengini de göstereyim, böyle beyaz, çok güzel bir sandalet. Fiyatı da çok uygundu. İnternet sitesinde zaten her şey gayet uygun fiyatta oluyor. Tek sorun deneyip almadığınız için bazı kalıpları büyük, bazıları ise küçük oluyor. Bunu da Polaris'ten aldım. Ben aslında Polaris'ten bir tane spor ayakkabı almıştım ve hemen yırtılmıştı iki üç ay içinde falan. Bu yüzden çok kaliteli bulmuyorum Polaris ürünlerini. Bu sandaleti beğendiğim için aldım ama sanırım bu da iki ay içinde yırtılacak gibi duruyor. Bunu da göstereyim. Bunun malzemesi çok ince yapılmış. Böyle buna göre bu daha böyle kalın yapılmış. Bu çok ince ve hemen şu tarafları hiç giyinmedim bunları daha. Eskidi bile. Sadece böyle denedim evde ve hemen şu tarafları eskidi. Bunu otuz sekiz numara aldım ama otuz dokuz gibi kalıbı çok büyük. Ayağıma da çok büyük oldu. İade edip yenisini almakla uğraşmak istemedim. Böyle giyeceğim. Kötü duruyor <laughs> gibi görünebilir çünkü kalıbı bayağı büyük. Bakar mısınız? Kocaman duruyor. Ama ayakta daha şirin, güzel görünüyor. Bunu da böyle elbiselerimin altına deniz kenarında giymek için aldım. Ve bir de L C'den bir tane tişört aldım. Bunu da göstereyim. Bu tişörtü de tamamen yazın taytların üzerine giymek için aldım. Böyle bordo bir rengi var. Böyle bol bir tişört, uzun bayağı bir. Rahat rahat giyinmek için böyle bordo bir tişört aldım. Bu erkek reyonundan aldığım tişört. Ben büyük tişörtleri sevdiğim için taytların üzerine falan çok rahat oluyor. O yüzden böyle büyük tişört tercih ediyorum. Rengi de çok hoş. Denedim, gerçekten çok da yakıştı.
Ve benim alışveriş, alışveriş videom buraya kadardı. Aldığım ürünleri sizlerle paylaştım. Bu ayki yaptığım alışveriş videosunda da bunları aldım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.